Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna Dynamike'ın bu dansıyla gireceğim. Evet. Ama bir saniye beklemeniz lazım. Hep unutuyorum arkadaşlar. Şu kötü video girişlerini yapmaktan ben de nefret ediyorum ama
Lifesaver. People stay alive.
yapacak bir şey yok. Bazla devam ki. Hatta şunu alabiliyoruz mu?
Resuscitation is my vocation.
dokuz elmasım var. dokuz elmas lazım diyor. Üf. Dükkanda ücretsiz kutu kutu penseler var. Ama ilk bunu açalım. Şimdi sekiz tane kutu kutu pense var burada. Evet, işte burada. Kutu kutu pense. Ve kul e'uzu bi rabbin nas diyerek açıyoruz. Olmadı. Bunda çok güleç bir surat var, o yüzden bu güzel olacak. Ay. Ay senin ben. Eh be.
Super rare.
Değil mi? De. Oha, Legendary. Ne? Of, geldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan beni! Lan beni şerefsiz! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıy! Hıy amına kodumun kedisi! Çekil! Götürün lan! Hıy lan! Git lan çabuk araba bul bana!
Tamam. Sinirlenmek yok. Tamam. Sakinim ben. Ben de o yok muydu zaten? Hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar. Bak salla, salla kuyruğunu. Verin.
Çok komik. <laughs> Knockout'a girdim değil mi? Knockout hastasıyımdır. Bu arada aşamalı da kasalım mı?
Thirst for aid.
Çok kasamam ha.
Don't mess with the whistle.
Buzlama. Hiç buzlamalık bir haritada değil biliyor musun?
I'm gonna have to write you up.
Tamam. Muhammed.
Don't mess with the whistle.
Muhammed Mustafa.
I'm gonna have to write you up.
Lan geliyorum. Gel gel gel.
And remember to stay hydrated.
Bunu görmedik. Bunu görmedik. Bunu görmediniz tamam mı? Kötü oynayışları asla görmediniz. Ama Tara sen öyle gidersen oynayamayız. Hah, işte bu, işte bu. Beklediğim bitti, gel. Gel buraya. Hallişko. Gel buraya gel. Gel vurayım gel bir tane daha.
Obey the rules. Diddling, dialing, dialing. Another day, another life saved.
Birazcık oynayalım be hocam be. Bakayım. Hiç bu bazlık bir harita değil. Bu olabilir. Diğer, diğerlerini sevmiyorum. Burada hatta ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Neyse birçok da görevimiz varmış. Kötü olan bazla görevimiz yok. Vay anasını, bütün karakterlerle var. Bazla mı yok yani? Buz buz buz. Tamam o da olur. Bunu da değiştir. Knockout. Angela'nın göreviyle değiştir. Bak. Bak Poco diyor bana. Şimdi değiştir. Bak knockout oldu. Neyse knockout'ta da görev yoktu neyse. Dur neyse knockout yaparız. Knockout oynarız tamam. Sıkıntı yok. Bazla görevin olması kötü çünkü kazarken çok ağır bir X P puanı alamıyoruz. Mehmet Baba yakışır. Mehmet Baba eskiden beri oynuyor be.
Certified lifesaver. Don't mess with the whistle.
Ben şimdi kaldım koç. Yok reis Mehmet Baba.
That's a felony.
Hayır. Tüh be. Tüh tüh tüh. Yazık oldu. Siz bu kötü oynayışları görmediniz mi?
Certified lifesaver.
Ben on beş rütbenin son on altı rütbe olurken ki son maçı oynayayım, oynayacağım. Arkadaşlar baka girdim bak. <laughs> Ayağa kaydı, şuna bak.
Teamwork for the win. Yeah.
Bana para ver, bana para ver.
Bu ne?
That's a felony. And remember to stay hydrated.
Ya öldürme. Öldürme şansım da yoktu zaten de. Beklemiyordum da zaten.
I die, people stay alive.
Göstermek için çıktım da. Bas. Bazı rütbe de yaptık bu arada. Bir rütbe olduk. Neyse. Bitmiyor arkadaşlar bu. Bitmiyor ya. Fazla kostüm bile aldım. Kostüm, kostüm. Oğlum ne kadar zor lan.
Resuscitation is my vocation.
Kasmak inanılmaz zor lan. Var ya. Aman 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 arkadaşlar, ben çimende saklanmasam büyük ihtimalle alamayacağım. dört kişi kalana kadar çimende kalırım. Heh. Eh güzel. Adam uf.
I die, people stay alive.
Bütün karakterleri almış. Bütün karakterler de ay seviyesine çıkmış. sekiz bitmedi mi?
Rule violation. Don't be salty. Take a shower. Let the saving begin.
Vallahi konuşmak istemiyorum. Bıktık ya. Yok internet gider, yok o gider, yok bu gider.
Ağlama hadi oyna.
I thirst for aid. Don't mess with the whistle.
Git ya bırak.
Hızlı hızlı millet ölüyor zaten. Bir kişi daha ölürse tamamdır. Çık. Valla korkaklıkla alakası yok. Bu maçtan sonra merak ettim, bakalım.
Don't mess with the whistle.
Benim kupama bir de adamların kupasına.
Stupid
Crow çıktı ha? Çıktı öldür beni diyecektim. Tamam.
And remember to
Yiğit ve delikanlı bir şekilde öldüm.
ready for duty.
Oh be. Bakalım.
Feel my wrath.
Kupasına bakın.
Let's settle this beef.
Tamam, bunun kupası benden düşükmüş. Bu yüksek. Yüksek.
Everybody.
Yüksek. Yüksek. Yüksek.
Hashtag no filter.
Yüksek. Yüksek. Yani bir tek bu değil. Hangisiydi o?
Nice piece of work.
Yani bir tek bununla kapışabilirdim. Adam zaten Crow'u çıkartmış. Yani çaktırmayın. Ben de Draco'yu da Draco'yu çıkardım beş yüz kupada da. Onu çaktırmayın. Ballısınız. Frank'le aramda seksen iki kupa var.
You can't save everyone.
Neyse ya. Birkaç maçta
You just wouldn't listen.
on yediye çıkalım. Baktık çok hızlı çıkıyoruz. Bir server düzelmiş. Bu mu güzelmiş?
Ready for duty.
Abi beni bir bırak. Hiçbir tane bile vuramadım.
Another day, another life saved.
Knockout. Harita bazlı olmayabilir.
Bak.
Stand back.
Güzel.
Professional here. Don't mess with the whistle.
Ama ben bunu oynayacağım. Duvar var çünkü. Öl. Kenji git. Gel ulan gel.
Don't mess with the whistle.
I'm a cool cat.
Yok ya, bitsin, bırak. Bırak ölsün, bırak bırak, tamam bırak. Bırak öl, bırak. Yok alamazsın. Alma kral ya. Bırak, ben istemiyorum. Video süresi çıkartalım diye, yoksa oynamazdım da. Ya bırak tamam, öyle. Tamam öyle. Öyle tamam. Bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bu kanala like atıp abone olun.
Another day, another life saved.
Hoşçakalın. Bay bay.